Şimdi bir dakika, bu hastalık sürecinde Kemal Bey'in kardeşi sizde mi kaldı?
Evet. Öncesinde de öyleydi. Tabii öncesinde de öyle geliyordu gidiyordu.
Öncesinde de öyle.
Bizde bir huzur rahat bırakmadı ki. Abisi neyse kardeşi de aynı çat kapı geliyordu. Ben diyordum ki Kemal bak biz bir üçümüz aileyiz. Emirhan'la artık bizim aile olduğumuz.
Hay bir de eşinizle belki yan yana kalmak istersiniz.
Tabii ki.
Bir üçüncü kişi zordur.
Tabii ki Ayşegül Hanım zaten.
Hele çat kapı gelen bir üçüncü kişi.
Sen ne diyorsun? Zaten o yüzden diyordum şeye Kemal'e. Kemal bak biz bir artık aileyiz. Bizim çocuğumuz var. Hasta çocuğumuz. Bizim onun masraflarıyla giderlerimizi oturup konuşmamız lazım. Nerede? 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 Söylüyordum bir kulağından giriyordu öbür kulağından çıkıyor. Ha duvara söylemişim ha o. Geliyordu.
Bu yüzden mi boşandınız?
Ya her şey etken aslında. İnan o hastaneden geliyordum var ya bana koca bir liste veriyorlardı. Ya kolay mı? Ben onun o karnını doyurabilmiyorum. Bizim yediklerimizi yemiyorlar, yemiyorlar. Yeri geliyordu ben yemiyordum evladım. O dönem evet hani çocuğumdan önce şeyde çalışıyordum. Kuaför dükkanında. Ama çocuğum hastalandıktan sonra çocuğumun yanında kalacak kimse yoktu. Çocuğum korkuyorum Ayşegül Hanım. Gece yatamıyorum. Psikolojim bozuldu.
Bir şey olacak diye.
Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum.
Nefes alıyor mu almıyor mu diye bakıyorsundur Allah.
Bir insan yani kaç gün uykusuz kalabilir? Ha, çocuğum ölecek diye kaç gün uykusuz kalabilir Ayşegül Hanım, size soruyorum. Ben geceleri uyuyamıyordum. Acaba nefes alıyor mu? Acaba öldü mü? Acaba karnı iniyor mu, kalkıyor mu? O korkularla uykusuz kaldığım gecelerde psikolojim bozuldu hep. Ama beni anlamadı. Onu ben çok kibar büyüttüm. Onu çok narin büyüttüm. Artık kadınlığımdan vazgeçmiştim. Ben sadece çocuğuma adadım kendimi. Ben de insandım. Benim de duygularım vardı. Benim de hayallerim vardı ama kimse anlamadı. Tek kaldım. Ne Kemal'in ailesinden ne kendi ailemden. Hiç kimseden maddi manevi hiçbir destek görmedim. Ondan sonra işte o korkularla psikolojim iyice bozuldu. Bir de geliyordum hastanede o ev öyle dağınık, her taraf bir tarafta, kardeşiyle sanki dalga geçer gibi iyice çıldırıyordum. Ama onun da o pasifliği diyordum artık ne olursun. Hani biraz girişken ol, biraz atılgan ol. Ben çok şey istemiyorum, çok para istemiyorum, inanın bak. Yeter ki mücadeleci olsun. Ekmek parası kazanmak kolay değil evet ama hiç yani mücadele değildi.
Yani biraz boş veren biri galiba yani.
Aynen öyle.
Hani vardır ya öyle tipler, akşama kadar kazanır, sabaha kadar yer onu.
Vurdum duymaz.
Bir de üstelik ben çocuğum okula yazılmak istedi.
Ya.
Hani dedim okula verirsem, hani okul ortamı, öğretmenleri, arkadaşları, hasta çocuğum çünkü. Moral olur evde ne kadar hani onu mutlu edebilirim. Tamam ben annesiyim ama çocuğumu bile okulda ağlattı ağlattı biliyor musunuz Ayşegül Hanım?
Ne diye?
Bana yaptı yapacağını, bir de çocuğumu ağlattı. Ben çocuğumu okula götürdüm, yazdırdım. Hani tembihliyordum, oğlum maskeni tak, bak mikrop kapma şu falan. Okula gitti.
Şimdi herkes maske takar oldu.
Evet aynen öyle. Sonra o ilk günü de okuldan çıktı. Anne diye bir bağırarak okuldan, daha ilk dersiydi ya, daha okul yani teneffüs zili çalmadan. Ay nasıl korktum. Böyle ufacık şeyde artık hani böyle iç çekiyordum. Her şeyden korkuyordum, oğluma bir şey mi oldu etti mi? Geldi sarıldı bana. Dedi ki anne, anne nasıl ağlıyor, o maskenin altından akıyor. Oğlum oğlum ne oldu falan, korktum, bahçe dışına çıktı. Söylemiyor. Sonradan dedi ki anne dedi, okul arkadaşlarım dedi benimle dalga geçtiler dedi. Ben dedi duydum dedi. Niye dedim oğlum dalga geçiyorlar seninle? Senin neyin varmış dedim. Ah Kemal yine orada da yapacağını yaptı.
No.
Dedi ki anne dedi, babam dedi okulun hani istediği dedi mağazadan almamış formaları, gitmiş başka yerde diktirmiş. Dedim oğlum rengi aynı değilmiş, kumaşı aynı değilmiş. Ben okulu da istemiyorum, öğretmenleri de istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum dedi bana. Yani bu kadar bir çocuk okuldan soğutulur mu Ayşegül Hanım? Ha? Daha çok bizim ona hani okula gitmesi için mücadele etmemiz gerekirken o hastalık döneminde ben de onunla beraber öğrenciydim, ben de bilmiyordum. Yani ona söyleyebilirdim evet hani arkadaşlarına falan ama ben de acemiydim, söyleyemedim, ilk günüydü zaten.
Kendi aileniz size hiç destek vermedi mi Aslan?
Kendi ailemin de durumu yoktu ki, onlar uzaktı zaten. Yani birbirimize çok hani şey yapamıyorduk, maddi yönden birbirimize destek çıkamıyorduk ama ben şöyle düşünüyorum, bu zamanda Kemal'in ailesinde de benim ailemde de olsaydı inan biz böyle olmazdık. Her iki taraflı ancak kendi yağımızdan kavruluyorduk Ayşegül Hanım. Of, of. Bir gün bir baktım kapı çaldı. Kemal kapıya çıktı, kapıyı da böyle hani kapatıyor ki ben duymayayım diye. Ben duymuyor muyum kapının arkasında konuşulanı?
Yani.
Bir baktım ki ev sahibi gelmiş. Fısır fısır konuşuyorlar böyle. Meğer ev sahibi gitti, kulak misafir oldum. Ev sahibi diyor ki 2 aylık kirayı bana ödemediniz. Bir ay içinde benim kiramı ödeyin yoksa evden çıkacaksınız. Atarım sizi. Oo, beynimden kaynar suları döktüler Ayşegül Hanım. Ya zaten
Bu adam rutin olarak kirasını falan ödemiyor mu canım? Para, belli bir para gelmiyor mu?
Ayşegül Hanım o belli para dediği, özür dilerim.
Ne yapmış o parayı?
Zaten az az alıyor, parça parça alıyor.
Ama sonuçta bir yere kira vermesi gerektiğini biliyor. Ne yaptı?
Biliyor.
Bir yerde yemedi inşallah o parayı.
Vallahi ben bir şey yani sormadım da ama büyük bir ihtimal kardeşiyle yediler, yiyorlar, içiyorlardı. Ben eve gelince zaten ev altına üstüne kalkmıştı. Yani karışıktı ev, şişeler, yemişler, içmişler. Kardeşiyle yiyorlardı, içiyorlardı. Yani ben görmedim, başka birine zannetmiyorum da. Ondan sonra
Ama ne olursa olsun aslan yattığı yerden belli olur. Hani yedin içti mi şunu kaldır, çok musun?
işte o umursamıyordu.
Kira ne oldu? Kirayı nasıl ödedin?
Kirayı ne oldu? Zaten bizim de o dönemler boşanma sürecimiz vardı. Boşandık. O 2 aylık borcu da eve depozit parası vermiştik işte.
Ona saydı.
Ona saydık.
Ne tepki verdi eşiniz? Siz dediniz ki ben boşanmak istedim dediniz.
Hı hı.
Boşanmak istediğinizi söylediğinizde ne yaptı Kemal?
Hiçbir şey demedi, hiçbir şey demedi.
Hiçbir şey.
Ya suçlu adam ne diyebilir Ayşegül Hanım? Ne diyebilir?
Ha yani bekliyordu sanki böyle bir şey, öyle mi?
Suçluydu, sessiz kaldı. Zaten onun sessizliği beni çıldırttı zaten. Hep öyleydi. Bir şey söylüyordum, buradan gidiyor, buradan pasif, bir şey söylemiyordu. Ya bir mücadeleci değildi. Değildi yani.
Yani böyle bir şey için de mücadele etmezdi diyorsunuz.
Evliliğimizde etmedi.
Ne kadar oldu siz boşanalı?
4 yıl falan oldu.
4 yıl.
4 yıl. Yani işte o en son ev sahibinin şeyi son damlası oldu galiba.
Peki boşandıktan sonra sonuçta Emirhan'ın rahatsızlığı devam etti. İlgilendi mi oğluyla?
Ya şimdi Allah için ona bir şey diyemem. Yani şöyle bir şey diyemem. Biz ayrıldıktan sonra Emirhan zaten o zaman hani o dönem biraz küçüktü. Hastaydı da.
Tabii.
Geliyordu. Yani az az şeyle kendini doğrultacak kadar biraz böyle düzeltmişti kendini gibi ama geliyordu. Bana para veriyordu. Çocukların oyuncak oyuncak alıyordu. İlgileniyordu.
Hmm.
Bu da beni mutlu ediyordu tabii.
Yani
Babasıdır yani, gelsin ilgilensin. Hoşuma gitmiyor değildi.
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani o zaman işte bir gördüm.
Yani ilgilenmiyor değildi diyorsunuz yani.
İlgilen. Yani o işte küçüklük döneminde 2 kere geldi. Zaten o dönemden sonra hiç görmedim Ayşegül Hanım. Hiç görmedim. Yani inanın belki görseydim ona ben
Peki bir şey söylemek istiyorum.